Yukarıdaki özellikleri verilen katı türü aşağıdakilerden hangisidir? Erime ve kaynama noktaları düşüktür. O zaman metalik katı veya iyonik katıyı eleyebilirsiniz. Moleküler arası zayıf etkileşimlerin bulunduğu katı tipimiz bizim için amorf katı olmayacaktır. Çünkü erime kaynama noktası yok. Kovalent katıyla moleküler arası katıdır. En düşüktür dediği için bundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki moleküler katı örneklerinden hangisi yanlıştır demiş bizim için. Şeker moleküler katı olarak sınıflandır, e, moleküler katı olarak sınıflandırmaktadır. Doğru. Buz da öyle, naftalin de öyle, İyot da öyle. Elmas kovalent kristal sınıfına girmektedir. Bu bir hatalı ibaredir. Cevabımız beştir. Elmasın grafitten farkıdır diye soruyor. Sert yapıda olma, elmas serttir, diğeri yumuşaktır. Doğru. Elektriği iletme. E, elmas, elmas elektriği iletmez. Grafit iletir. Bundan dolayı hata. Yüksek erime noktasına sahiptir elmas. Doğrudur. Cevabımız bir ve üç seçeneği olan C seçeneği. Katı türü ve özelliklerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Suda çözündüklerinde iletkense bu iyonik katı tipine girmektedir. Elektrik akımını ve ısıyı iletmiyorsa bunlar moleküler katı tipine girecektir. Daha sonraki ibareye baktık, baktığımızda ısıtıldıklarında belirli sıcaklık aralığında yumuşar, camsı geçiş sıcaklığından bahsediyor. üç de A ile eşleşeceğinden dolayı cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki katı örneklerinden hangisi yanlıştır demiş. Alüminyum metalik katılara girmektedir. İyot dediğimiz şey moleküler katı tipine girdiği için ikinci ifade yanlış bir yargı. Altın bizim için direkt olarak metaliktir. Kükürt dediğimiz yapı ametaldir ve kükürt dediğimiz yapı direkt olarak bizim için moleküler kristal kavramına girmektedir. Sodyum metal olduğu için doğrudur. Cevabımız iki ve dört ibaresi olan E şıkkıdır. Yukarıdaki katı türü ve örneklerin eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. Kovalent katı diyor. Baktığımızda elmas dediğimiz yapı naftalin var, bir de bakır var. Bakır zaten metal olduğu için metalik katıyla eşleşecek. Naftalin dediğimiz kovalent yapılı olduğu için e, moleküler katı tipine girmektedir. Bunu unutmayalım. Kovalent katı tipine de elmas gireceğinden bir A, iki C, üç B olacağından dolayı cevabımız A şıkkıdır. Yukarıdaki özellikleri verilen katı türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Isı ve elektriği iletiyorsa metalik olabilir bizim için. Daha sonra tel ve levha haline getiriliyorsa metaliktir. Cevabımız İyonik katıdır demiş. Cam amorf katıdır. Bundan dolayı amorfu yazdım. Daha sonra magnezyum klorür iyonik yapılı olduğundan dolayı doğrudur. Altın metaliktir. Na, yemek tuzu N A C L iyonik yapıdadır. Grafit dediğimiz yapı kovalenttir. Plastik ise amorf olacaktır. Bize demiş ki iyonikleri sormuş. iki ve üç ifadesi doğru.
Yukarıdaki görsellere verilen elmas ve grafitle ilgili ortaktır. Elektriği iyi iletme, hayır. Grafit elektriği iletir, elmas iletmez. Düşük erime noktasına sahip olmaz. A örgülü kovalent katı olacaktır. Doğrudur. Cevabımız C ifadesidir. Kovalent katılar demiş bizim için. Silisyum nitrür verilmekte midir? Evet, verilmektedir. Bunu unutmayın lütfen. Daha sonra e, grafit verilmektedir. Kuvars verilmektedir. Sodyum metaliktir. Kükürt ise moleküler kristal tipine girdiğinden olmayacaktır. dört ve beş ifademiz olan D şıkkı cevabımız.